Dostlar merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Bugün çok farklı bir konseptle geliyoruz. Bugün bir arkadaşımıza ev ziyareti yapacağız. Amerika'da yaşayan bir arkadaş burada neler yapıyor, nasıl bir evde kalıyor? Gelin beraber onun odasını keşfedelim, onun evini keşfedelim, biraz evini gezelim, beraber turlayalım istedim. Yeni konseptlere geçiş yapmak istiyorum böyle. Biraz daha eğlenceli, samimi videolar çekelim istiyorum. Hadi gelin bakalım. Buradan yakın herhalde. Hava mis. Evet dostlar, şu an Pasifika'dayız. Pasifika diye bir yer burası. Biraz San Francisco'nun alt aşağı tarafında kalıyor. Ama şöyle göstereyim bakın. Site burada. Evin girişi de şurada. Haberi var şu an ama bir baskın yapacağız yani bir ufaktan. <laughs> Dostlar bakın şu şekilde bir apartman. Buradaki apartmanlar böyle genelde böyle oluyor. Yani en fazla 2 kat, 3 katlı apartmanlar oluyor. Şu an sanırım yanlış hatırlamıyorsam şu evde herhalde. Değil mi? Bir çıkalım bakalım. <laughs> Bu videoyu çek. Buradan Testo Taylan'a selam olsun. Gerçekten bu tarz videolar çekmek çok acayip hissettiriyor. <laughs> Bu evde değil mi lan? Yanlış eve girmeyelim. Bu ev mi acaba?
16 10 evet.
Umarım bir Hintli çıkmaz. Yanlış bir eve girmeyiz. <laughs> Yanlış bir eve girersek sıkıntı.
Aradın değil mi, evdeydi.
Aradık, haberi var. Ama yanlış bir eve girmeyelim ya. Dostum selam. Ne haber?
Selam kardeşim.
Nasıl gidiyor?
İyi canım, sen ne yapıyorsun?
İyi.
Haber.
Ayakkabıları nerede çıkaralım?
İçeride gel, içeri çıkarız.
Geç ayakkabıyla geç. Yok, ayakkabıyla girmem. Geç. Geç.
Şöyle çıkarıyoruz abi.
Gel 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 gel. Işığı aç istiyorsan köşeden.
Aynen.
Burada dursun ya, dert değil.
Tamam.
Kenara al.
Tamam. Şöyle kenara koydum.
Haber verseydin keşke.
Verdim ya oğlum. <laughs>
Allah razı olsun 5 dakika öncesinde.
Ne haber? Nasıl geçelim?
Nereye istiyorsan.
Şöyle geçelim salona istersen.
Gel.
Terlik var mı yoksa böyle takılabiliyoruz mu?
Adamım yani.
Buraların lambası buradan.
Açayım ben sana.
Yes. Salon bayağı iyi bu arada ya.
Biraz dağınık ya biraz.
Ben bu evi hani cidden bir kere geldim.
Biraz
Şimdi yanlış olmasın, daha öncesinde geldim ama güzel bir ev yani. Hoş, tatlı.
Ev güzel, topluyorduk biraz şimdi. Şuraya yeni şey aldım. Komodin gibi ufak bir şey aldık.
Salon falan.
Biraz topluyorduk.
Kim? Vay be.
Ya.
Kim yapıyor?
Onu da arkadaşım yapıyor.
Kaykay falan.
Onu da arkadaşım yapıyor ya.
Ha.
Çocuğun zevkleri var. Kaykay yapıyor. Dışarıda motoru var. Bilmiyorum gördün mü?
Yok, görmedim.
Otoparkta bir tane motoru var, spor.
Vay be. Güzel.
Da biraz dağınık. Birkaç tane.
Şömineniz falan da var burada bak.
Ya. Şöminemiz var. Yukarıda Mona Lisa'mız var.
Şu bitkiyi şöyle şey yapmayayım. Aa, Mona Lisa var aynen.
Entelektüel insanlarız. <laughs>
Vay güzel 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 bro. Hoş.
Evet. Sen ne zamandır burada yaşıyorsun? Vay, robot süpürge falan. Baya güzel ya. Evi dizmişsin kanka. Hoş, tatlı.
Dediğim gibi biraz dağınık şey yeni böyle topluyorduk. Birkaç tane eşya meşya aldık da.
Ne zaman taşındın buraya kanka sen?
Şu an Ocak'tayız. Herhalde Mart'ta ya da falan 2 yıl olacak.
Hı hı hı.
Ya Mart'ta 2 yıl olacak.
Bu arada Tarık arkadaşlar 2 yıldır, 2,5 yıldır mı Amerika'da yaşıyor?
Amerika'da yazın 3 olacak ya.
Evet, 3 senedir neredeyse Amerika'da yaşıyor.
Neredeyse 3 olacak. 2, şu an 2,5. Şu an 2,5.
Evet, bayağı artık deneyimli bir gurbetçisin diyebilir miyiz?
Bayağı. Gün geçtikçe öyle.
<laughs> Şömine çalışıyor mu? Yakıyor musunuz arada?
Şömine biliyorum. Şömine misin hiç denemedim.
Hmm.
Şömine hiç denemedim.
Hadi ya.
Ama çalışıyor diye biliyorum. Yani herhalde gerçek şömine. Dışarıda şey olması lazım havalandırması.
Hmm. Yani yok, öyle sahte gibi durmuyor aynen.
Yok sahte değil ya.
Hmm. Balkona çıkabilir miyiz?
Lütfen.
Böyle evi direkt, direkt daldık eve ama. <laughs> Önder abi.
Ama zamanlama güzel yani.
Vay.
Tam gün batımını yakaladın.
Vay. Manzara efsane.
Yeah.
Şu manzaraya baksanıza dostlar.
Burası Cow Palace şeydi böyle. Eskiden Golden State Warriors çok şey değilken böyle meşhur değilken ya o büyük yer şeydi.
Şurada aynen şu bina değil mi?
Eskiden Golden State Warriors'ın böyle tabii şu şeye sonra Oakland'da şeye geçtiler. Oracle Arena'ya. Şu anda da şeyde oynuyorlar şimdi Chase Center'da oynuyorlar da o böyle 2010'larda o Dynasty yakalamadan önce burada oynuyorlardı.
Hı hı, hı hı.
Maçları buradaydı.
Burası stadyum gibi bir şey mi yani?
Burada bir etkinlikler oluyor. Stadyuma da çeviriyorlar. Yani işte ne bileyim özel bayramlarda festivaller oluyor. Geçenlerde şey vardı. Amerikan güreşi vardı. İnanılmaz trafik vardı. Yani şuradan
Bildiğim bu neydi? Undertaker falan filan.
yeah.
Neydi o? Hangi ne diye?
WWE, yeah, WWE.
WWE. <laughs>
Orası işte yeah.
Onlar direkt gösteri herhalde ya.
Sürekli etkinlikler oluyor yani.
Direkt aynen.
Etkinlikler oluyor, festivaller oluyor.
Ya bu arada şu San Francisco'daki evlere bayılıyorum ya.
Klasik ya SF evleri.
Böyle küçük küçük renkli renkli. Çok tatlı duruyor ya.
Konumuna gelirsen evin zaten o şeyde böyle okyanusun kıyısında gördüğün gibi çevre yolu var.
Ev güzel ya. Hı hı. Hı hı.
Otoban var. Oradan sola gittin mi San Francisco 15 dakikada. Downtown'a gidiyorsun şehir merkezine.
Hı hı. Hı hı.
Sağ taraf Silikon Vadisi'ne çıkıyor.
Güzel, hoş.
Ya
Memnun musun Amerika'dan?
memnunum. Güzel.
Abi, seviyorsun.
Ya seviyorum ya.
3 senedir burada alıştın yani artık Amerikalı.
Çok çok saat koyuyoruz birçok şeye de yoğun geçiyor da güzel yani.
Ne iş yapıyorsun kanka burada? İnsanlar seni biraz tanısın diye soruyorum.
Restoranda çalışıyorum ya şu anda. Part time okul, part time iş.
Güzel.
Server, bartender.
Nasıl? Yani işler nasıl? Memnun musun?
Şu an şey yani kış vakti biraz düşüş oluyor yani illaki ama yine iyi yani.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında baharda yaz zamanlarında iyi oluyor.
Tarık aynı zamanda bu arada okul okuyor arkadaşlar burada.
Yeah.
Şimdi sanırım sen Berkeley'e geçmeye çalışıyordun. Community College'dan.
Berkeley ya da şeye geçeceğim. Kaliforniya Eyalet Üniversitesi'nin okullarından birine geçeceğim.
Hı hı.
Gelecek yıl kolej bitecek umarım.
Hı hı. Hı hı. Community College'a gidiyor burada.
Yeah.
Yazılım üzerine sanırım düşünüyorsun sen.
Yeah, computer science, yeah.
Yani bir Computer Science aynen. Aynen.
City College of San Francisco'ya gidiyorum şu anda.
Hı hı. Güzel güzel.
Güzel okul.
Odanı görelim mi ya bro? <laughs> <laughs> Bize odanı göster. Kanka bu arada çiçekler falan güzel ya. Hoş.
Ya.
Buranın dizaynı öyle genel bir ortak dizayn mı oldu yoksa?
Biz düzenledik ya. Yani biraz alıp oldukça bakmaya çalışıyoruz ediyoruz da.
Mona Lisa baksana abi.
Biraz daha toplayacaktık. Tablo mablo aldık oraya da daha şey yapmadık. Asmadık. Fırsatımız olmadı. Biraz böyle kutular mutular duruyor. Tam toplamadık ya. Ya.
Güzel. Mutfağına şöyle bir bakalım mı 2 saniye? Kanka dolabı açsam.
Aç aç.
<laughs> Açıyorum.
Aç aç.
<laughs> Salladım dolaba. Dolap abi. Dolu. Uludağ gazoz var lan. Oha. Uludağ gazozu nereden alıyorsun?
Şeyde İstanbul Market var şeyde.
Türk marketinden mi? Seviyor musun Uludağ? Ayran mı var orada?
Ha.
Oha ayran.
<laughs>
<laughs> Kameramanımız hemen en ince noktayı keşfediyor direkt.
Şeyde İstanbul Market var. Nereye gidiyorsun orada?
Ayran.
Burlingame'de.
<laughs> Vay be. Buzluğu açıyorum abi.
Buzluklu aç.
Buzluk da et dolu arkadaşlar. Şöyle kurban etleri.
Ya.
<laughs> Yok tabii. Ama şurada tavuklar falan var. Tüm tavuk herhalde. Güzel güzel bro. Nice. Buz makinesi çalışıyor herhalde.
Şu taraf da benim bakacaksın. Şu sağ gel sağ taraf da benim.
Burada mı?
Ufak tefek şeyler var.
Aa zeytin falan bak. Marmara Birlik. Yine Türk markası arkadaşlar.
O sol taraf benim değil artık. Ne kullanıyorlarsa bizim arkadaşlar.
Orası ev arkadaşların, kaç tane ev arkadaşın var bu arada?
Yeah. 3 kişi.
Diğer iki arkadaş diğer odalardalar.
Yeah.
Her birinin IQ'su 130'dan fazla. Onlar Türkiye'nin Einstein'ları.
Burada bir kişi kalıyor şu arkanda gördüğün odada.
Şu odada. Şu odada. Burası.
Orası şey laundry.
Ha, bakabilir miyim laundry'e?
Yeah.
Dostlar bu arada Amerika'da genel olarak evlerin içerisinde şöyle şu şekilde büyük bir kurutma makinesi ve çamaşır makinesi var.
Büyük büyük nimet, büyük nimet. Büyük nimet. Eski kaldığım evde yoktu mesela.
Şu direkt çamaşır makinesi mesela böyle.
Yeah.
Ne? Mesela bu şey, bu çamaşır makinesi.
Ben onu yer şey yapıyorum. Yok yok ne şey. Yerin tozunu alıyor. Ha ha böyle şey.
Ha.
Üstten kapaklı aynen. Bu da bayağı iyi ya.
Eski kaldığım evde yoktu, çok büyük sıkıntıydı. Yani tek tek otomatlara gidiyorduk böyle toplayıp toplayıp.
Şu kurutucuyu Türkiye'de çok kullanmıyorlar ya. Niye acaba?
Çok çok güzel biliyor musun?
Yani baya baya iyi ya. Ben de buraya geldim alıştım.
Sanki böyle
Ama kıyafetleri çekiyor dostlar. <laughs> Yani bildiğim kıyafeti bir atıyorsun, bir çıkıyor şu kadar. <laughs> Güzel, güzel bro. Buralara bayağı kurcalıyoruz ama affet yani.
kurcala kurcala.
Bu ne? Burası.
Kiler gibi ufak bir kiler gibi bir şey ya.
Biri mi var? Birinin odası var zannettim ya.
Böyle şey var. Paspas maspas.
Ha böyle.
Malzeme işte.
Monitör falan.
O benim değil. O ev sahibinin.
Ha. Güzel.
Ev sahibinde birkaç bir şey duruyor.
Tarık arkadaşlar bu arada bilgisayar üzerine baya böyle adam Lambayı açtım.
Ya aç aç.
Vay, adam ayakkabıları da dizmiş bu arada. Bunların hepsi senin mi kanka?
Sol taraf ya, hepsi benim.
Sol taraf senin.
Ya.
Özel seri falan herhalde bu.
Özel seri ya. LeBron James Witness.
Vay dostum, güzel. Bu da senin.
Air Jordan ya. Basket ayakkabıları seviyorum kanka ya.
Güzel, tatlı duruyor. North Face'in de var.
Çok lazım olmuyor bot ama.
Bazen lazım oluyor ya. Bazen böyle şey oluyor aynen.
Bazen lazım oluyor soğuk olduğunda.
<laughs> Bu ev ziyaretleri çok böyle şey geçiyor. <laughs> Genel olarak böyle ne konuşacağını bilemiyor insan. Vay garip. O da bu arada bak bence dizayn olarak mükemmel. Yani sade ve şık bir oda.
Çok uğraşmadım ya.
Değil mi?
Ya çok şey sevmiyorum.
Hoş. Şunu da çok kullanıyorlar ya. Amerika'da bu. Bak lamba abi.
O da şey ventilator ya.
Ha bu direkt her evde var gibi. Bizim evde de var bundan bak. Sadece toz atıyor bizim evdeki de. <laughs> Çok bir işe yaramıyor yani.
Ya.
Kıyafetleri böyle dizdin abi.
Bak abi şekline bak.
Bilgisayara geleceğim. Bu arada bilgisayar efsane arkadaşlar. Yani adam öyle bir bilgisayar dizmiş ki çok iyi.
Ya. Seviyorum ya.
Kardeşim şey ya, bir galon alsaydım. <laughs> Bir galon alsaydım. <laughs> Bu kaç mililitre ya? Bayağı büyük.
Yarım var herhalde ya. Yarım 500 milli var herhalde.
750 mililitre. <laughs> Gördüğüm en büyük parfüm şişelerinden. Christmas hediyesi almışsın.
Christmas hediyesi geldi ya. Birkaç tane çikolata parfüm gelmişti. Açma fırsatım olmadı ya. Şeydeydim, tatildeydim.
Bayağı bayağı bir çikolata var içinde. Neyse çok...
Tatildeydim, açma fırsatım olmadı ya.
<laughs> Dostlar şu an çocuğun evini bildiğiniz kurcalıyor. Açma.
Aç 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 aç.
<laughs> Kamera aşağı.
Bir tane ikram edeyim size.
Kamera aşağı. Aç çikolata yiyelim kafasında.
Bir iki tane açın, size ikram edeyim.
Al dostum biz açmayalım ya. Ayıp oluyor öyle, yok yok kanka ya yok.
Aç aç kankam, ne olacak? Aç aç.
Sana gelen hediyeyi açmak olmaz yani.
YouTube. Kameraman çok istekli. Kameraman bir elini atsın diyor.
Ha, aynen kamera.
Eyvallah. Çikolata çekti canım.
<laughs> Kardeşim milletin kameramanı yemiyor içmiyor. Şey kahve bile almıyor.
Al biraz sen tut.
<laughs> Bizim kameraman şey yapıyor. Bak kamerayı da bana verdi. Bir çikolata yiyelim. <laughs> Furkan selam ver bro.
Merhaba arkadaşlar, kusura bakmayın.
Elimizde kameraman yoktu herhalde.
Dostum bu arada bu bilgisayar bayağı süper duruyor yani. Kaç inç bu ekran?
Ya. Ekran 32 inç.
Şu ses bayağı şey yaptı bu arada.
Neyse. Tamam, gerek.
<laughs> Neyse çikolata aynen.
Çikolata ben sana sonra vereceğim.
<laughs> Aynen. <laughs> Çikolata alacağız.
Reklamlarda, reklamlarda.
Çikolata görünce dayanamıyoruz abi.
Gel kurcala.
Kanka bu kaç inç şu an?
32 inç.
32 inç. Bayağı büyük ekran be. Harbiden. Koltukta rahat. Hoş. Hoparlörler?
Razer.
Razer.
Yeah.
Güzel abi.
Bunu da Santa Monica'dan almıştım.
RTX kaç? 4090 mı bu?
4090.
4000, 4080'i de var değil mi onun bir düşük modeli?
80 de var, 70, 60 da var.
Hmm.
60'tan 90'a kadar gidiyor herhalde.
Oğlum bu niye bu kadar büyük lan? Bayağı büyük bir kasa yani.
İçindeki malzemeler de büyük ama.
Hmm.
Ekran kartı sırf.
Hangi oyunlar oynuyorsun mesela oyun oynadığında?
Steam'e bak, library'me bakabilirsin ya. Son zamanlarda Battlefield oynuyorum vaktim oldukça.
Aha.
Aa, Valorant oynuyorum. Bir arkadaşım vardı. Beraber bayağı giriyorduk ediyorduk ama.
Hmm. Güzel. Bu ısıtıcı mı kanka?
Ya ısıtıcı çok soğuk olmuyor San Francisco ya.
Hı hı.
Böyle kış şey geçiyor. Odanın ısıtıcısı var. Yani zaten oda da termometre kullanıyorum da.
O bayağı eski duruyor ya. Niye öyle o?
Genel olarak şeyde SF'de zaten genel olarak evler eski yani.
<laughs> Bayağı şey yani aynen. Sanki 90'lardan kalma gibi.
Yani ufak bir ısıtıcı daha çok kolay işimi görüyor.
San Diego diyor. Hmm. Güzel aynen. Bu çalışıyor değil mi bu da?
Ben çalışıyor çalışıyor.
Hı.
Da çok aşırı sıcak yapıyor.
Güzel.
Burası da dediğim gibi yani kış.
Yok güzel oda ya bro.
Ya
Ne yapalım? Nerede oturalım? Salonda mı oturalım?
gel sen de oturalım abi.
Hadi gidelim salona. Güzel oda.
Ya. İdare ediyor bizi ya.
Vay be. Yok baksana şuraya ne asmışlar? Lock the doors you must.
Şey Yoda devrik konuşuyor ya.
<laughs>
<laughs> İngilizce'de de <laughs> devrik konuşuyor.
Buralarda hırsızlık oluyor mu? Yani böyle kapıyı kilitle falan.
Valla ben çok şey yapmıyorum. Ve normal çok fazla kitlemiyoruz da açıkçası. Burada çok olmuyor. Site zaten güvenlikli. Ama SF'de genel olarak San Francisco'da hırsızlık oluyor ama yani.
Kanka ben böyle biraz kurcalamayı seviyorum. Evlere giriyorlar mı yani böyle?
Daha çok arabaları oluyor ve şeylerden, mağazalardan hırsızlık oluyor.
Hı hı. Hı. Burada 1000 dolara kadar hırsızlık serbest diye biliyorum.
Evler genel
Öyle bir şey var. Yani serbest dediğim cezası yok <laughs> arkadaşlar. 1000 dolara kadar hırsızlığın cezası yok gibi bir şey değil mi?
cezası şeyde düşük yani. Evet. Yani 900 küsürü bir sınırı var. Onun altında bir hırsızlık yaptığın zaman
Ben çünkü birkaç defa marketlerde şunu gördüm. Böyle adam bir şeyler almaya çalışıyor, güvenlik tutuyor falan böyle bırakmıyor. Hani polis molis karışmıyor zaten. Güvenlik orada.
ağır suça girmiyor ama herhalde onu değiştirecekler diye biliyorum seçimden sonra.
Hı.
Bakacağız.
Dostlar, evet şimdi Tarık'a birkaç soru sormak istiyorum ben. Kanka Amerika'ya geldin 3 sene önce.
Yes.
Aynen. 3 senedir burada yaşıyorsun.
2,5 üç yani üçe doğru gidiyoruz.
Yani Türkiye'den ne gibi farkları var? Senin için nasıl bir deneyim farkı var? Yani ne düşünüyorsun? Yani Amerika'da yaşamak nasıl bir duygu? Yani böyle direkt sana şey soracağım böyle yani.
Çok farklı. Çok farklı. Yani iyisiyle kötüsüyle çok farklı.
Hı hı. Hı hı.
Yani dışarıdan duyuyorsun, ediyorsun, görüyorsun.
Hı hı.
Yani gelen giden insanlarla konuşuyorsun, çevren var. Yani o insanlar sana söylüyorlar.
Sen bir de bardasın falan böyle herhalde.
Çok insanla tanışıyorum ya. Bayağı insanla tanışıyorum.
Turistler falan geliyor sürekli sanırım.
Turistler geliyor yani o bizim kendi mahallemizde oturan müşterilerim geliyor.
Hı hı.
Çok insanla tanışıyorum. Geldiğinden beri çok insanla tanıştım.
Hı hı. Hı hı.
Farklı eyaletlerde bulundum, şehirlerde bulundum, çalıştım.
Hı hı.
Yani şey gibi değil, hani dışarıdan göründüğü gibi değil. En iyisi gelip tecrübe etmek.
Hı hı.
Yani dediğim gibi iyisiyle kötüsüyle dışarıdan göründüğü gibi değil. Yani kültür şoku oluyor. İlk
Peki çok çalışıyor musun? Yani mesela yoğun, ağır çalıştığın dönemler oluyor değil mi?
ya ilk geldiğimde çok çalışıyorum. Hala çok çalışıyorum ya. Yani herhalde haftalık 35-40 saatten aşağı çalışmıyorum.
Hı hı.
Yani ilk geldiğimde daha fazla çalışıyordum. 70-72 saat yani haftalık 72 saat çok fazla, yani günlük 10-12 saate denk geliyor.
Haftalık olarak değil mi? Hı hı.
Bir de yani burada şöyle bir şey var yani mesela biliyorsun saatlik şeyle çalışıyorsun, sistemle çalışıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi sen saatlik sisteme girişini yaptığında çalışıyorsun yani. Kimse şey yok hani.
Ya saatlik para aldığında biraz daha böyle şey oluyor. Hani ne kadar çalışırsan o kadar fazla kazanıyorsun.
Ben şahsen overtime olayları da oluyor.
Overtime olayları da oluyor değil mi mesela?
Ben şeyi seviyorum ama saatlik ücret olayını seviyorum. Yani mesela Türkiye'de de kafelerde çalıştım.
Hı hı.
Yani mesela normal kapanış saatimizde yanlış hatırlamıyorsam Bahçelievler'de şeyde çalışıyordum. Kocatepe kafede çalışıyordum. 10-11'di mesela.
Hı hı.
Ya bir özel bir gün oluyor, etkinlik oluyor. Patron tutuyor yani 1'e 2'ye kadar seni orada şeyde, dükkanda.
Ama ekstra para almıyorsun. Bak buranın o olayı gerçekten güzel yani.
Hem ekstra para ama ekstra para almıyorsun.
Hı hı.
Yani orası adam 3 saat 4 saat daha tutuyor. 1'de 2'de çıkıyorsun.
Hı hı.
Yani o 3-4 saatte bir şey kazanmıyorsun. Bu seni hani motive etmiyor.
Hı hı.
Hani ondan para kazanmıyorsun.
Evet.
Burada yani günlük yanlış bilmiyorsam 8 ya da 10 saatin üzerinde 8 saat olması lazım herhalde.
Şu an herhalde asgari ücret 20 dolar falan oldu Kaliforniya'da.
Yani şehirden şehire göre değişiyor ama herhalde SF San Francisco'da 10, 18 küsür 19 küsür neredeyse 20'ye yakın yani.
Şey, genel olarak 20 dolar falan McDonald'slar falan herhalde. Şu an bayağı iyi evet.
Kaliforniya için çok kötü.
Kaliforniya'da. Dostlar bu arada burası bayağı pahalı. Yani
Kaliforniya'da 20 dolara çalışıyorsan saatlik geçinemezsin.
şimdi ayıptır sorması bir şey soracağım.
Yeah.
Normalde bu tarz soruları çok sevmiyorum.
Yeah.
Ama evin kirası ne kadar mesela? Sen ne kadar ödüyorsun şu an?
Evin kirası şu an 1200 dolar artı faturalarla beraber yani ortalama 1300 civarı denk geliyor aylık olarak ki 1300 dolar bir oda için çok fazla.
1200 dolar. Hı hı. 1300. Ama bu bölge sanırım biraz daha merkezi bölge olduğu için biraz daha pahalı.
Yani şimdi San Francisco Körfez bölgesi ve oradaki şeyler çok pahalı.
Hı hı.
Çünkü yani direkt Bay Area, yani bilmeyenler varsa buraya Bay Area deniyor.
Direkt Bay Area. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani İngilizce Bay demek yani körfez demek.
Hı hı. Hı hı.
San Francisco'da bildiğin gibi hani Kaliforniya'nın körfez olduğu bir yer.
Evet, evet.
Hani
Anlat ha. Hı. Hı hı. Ha. Ha doğru. Ha ha salak evet doğru. Hı.
oradaki o körfez şehirlerinden birinde yaşıyorsan, genel olarak Kaliforniya'nın sahil kıyısında yaşıyorsan çok pahalı.
Hı hı.
Yani kiralar da pahalı. Direkt ev alımları zaten çok uçuk yani. O yüzden çok pahalı bir yer. Yani saatlik 20 dolar çok yetersiz.
Bu arada kusura bakma böyle geldik bir anda kanka. <laughs> Video çekelim falan dedik.
Oturduk artık. Geçti, kusura bakma.
Bu arada kolyen güzel duruyor. Ne o kanka?
Bu şey ya.
Biliyor musun sen ne olduğunu?
Winnie the Pooh'daki şey değil değil mi o?
No, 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 no.
Daha okey. Hı hı.
Şey bu Graduation albümünün şeyindeydi. Kapağındaki olan resimde vardı.
Hmm.
Kanye West'in albümünde.
Hoş, tatlı.
2012 albümünden şeyi.
Dostum güzel, evet.
Yeah.
Tatlı.
Burası pahalı bölge. Yani
Mum, oğlum muma bak lan.
o da arkadaşım onu aldı ya. Ben çok mum yakmayı şey yapıyorum da.
<laughs> Bakın bayağı büyük bir mum yani.
Biraz böyle koku moku.
Evet dostlar, bu videonun da sonuna bu şekilde gelmiş bulunuyoruz. Şu an Amerika'da Tarık arkadaşımızı bu hafta konuk ettik. Böyle ev ziyaretleri yapmayı düşünüyorum ara sıra. Yani ilginç, değişik hayatlar görün, görelim beraber. Hani o insanlar nasıl yaşıyorlar biraz sizlere göstermek istedim. İşte Tarık burada aynı zamanda çalışıyor, aynı zamanda okuluna gidiyor ve böyle bir evde kalıyor. Az çok bir arabası var. Ne bileyim. Burada böyle kendi hayatını idame ettiriyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayınız. Videoyu beğenip yorumlarda konuşalım, muhabbet edelim dostlar. Yorumlarda bazen çok kötü yorumlar geliyor. <laughs> Bazen mükemmel yorumlar geliyor. Tam böyle arasını tutturamadım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Tarık Bey.
Adios. Like atın kardeşim.
<laughs> Şuradan abone ol. <laughs>
Bıçak var mutfaktan.
Bıçak mı?
Ha.
La boş ver oğlum ya.
İyi bu da kısmet oldu. Bak bak. Şunu şöyle tut oğlum. Şunu şöyle tut yani.